Çok şey soracağız. Hocam ben böyle bir anlatım görmedim. Siz gelmeden dedikodu denmez çünkü yüzünüze de söyleyeceğim. Nasıl içten ve anla, hep öyle anlatıyorsunuz da bu yüzüğü aynen aldınız değil mi yüzüğünüzü?
Yüzüğümü aldım.
Yaptınız yaptınız çıkarıp atıverdiniz.
Yüzüğü tabii e, takmamazlık olmaz. Hanımlar bakıyor hemen. Yüzük var mı yok mu?
<laughs>
<laughs> Yani
Ama hocam o zaman bir şikayette bulunabilir miyim?
buyurun.
Bazı beyler de diyor ki elimi sıktı. Ne diyorlar başka? E, iş yerinde olmuyor. E, ne o işte ne diyorlar başka? Bir sürü bir sürü yakışmıyor mu? Ha, sıkıyor elimi.
Ben öylesini de duydum.
E, şey yaparken koymuştum kaybolmuş hay Allah. Yani bahane çok.
Yedek bulunduracak.
<laughs> Yedek bulunduracak. Yüzüksüz olmaz. Peki hocam, e, ziynet eşyaları konusunda söylenen şeyler var.
Yüzüksüz olmaz.
Bir kısmımız vakıfız ama erkeklerin ziyneti konusunda da bizi aydınlatır mısınız? Bazı erkekler farklı yüzük de takıyorlar. Uygun mudur?
Şimdi tabii e, aksesuar, e, zinet kadınlara yakışıyor. O bakımdan Peygamberimiz de e, hanımlar için bir sınırlandırma getirmemiş.
Hı hı.
Kur'an'a baktığımız zaman bunların zinet olarak kullanıldığını Kur'an da söylüyor. Yine züyüne linnâs hubbu şehvâti minen nisâli nisâi vel benîle vel kanâtiril mukantarati mine zehebi vel fidda. Altından ve gümüşten zinet edinirsiniz diye Kur'an sayıyor. Şimdi altın kadınlara helaldir takınmak. Peygamberimiz erkeklerin bu aksesuara çok fazla düşkün olmalarını hoş karşılamamış. Diğer taraftan da ekonomik sebeplerle de e, stok edilmesini sadece e, takılarda değil kapkacaklarda da yasaklamıştır.
Hı.
Biz mesela e, hani erkek altın yüzük takmasın, doğru.
Hı.
Peygamberimiz ümmetimin kadınlarına helal, erkeklerine haramdır demiş. İpek ve altın. Gümüş yüzük takmış kendisi. Allah Resulü'nün o işte eris kuyusuna düşürülen yüzüğü gümüştü. Fidda, Arapça gümüş ve kaşlıydı. Kaşında da mühür vardı. Muhammedun Resulullah yazardı orada.
Hı.
O şekilde onunla mühür basardı. Ee, tersiyle yapmazdı.
Ha, şöyle elinin tersiyle
Tam e, bir daha kaşlı yüzük getireceğim inşallah yayına.
nasıl
Kaş, kaşını içine getirir.
getirir?
E, mürekkebe, mürekkebe elini böyle banar ve onu kağıdın üzerine, yazdığı, yazdırdığı mektupların üzerine mühür olarak basardı.
Ha, şöyle üstüne. Hmm.
Kaşı burada tutmazdı Peygamber. İçinde tutardı mühür olarak bastığında, böyle tarif ediyorlar. Ee, o yüzük de belli bir gram içerisinde olması lazım. Bir dirhem denir ona, yaklaşık üç üç buçuk gram kadardır. Şer'isi, örfisi değişiyor. Ondan fazlası da erkeğe yasaklanmıştır.
Hmm.
Yani on gram yüzük, e, gümüş yüzük takamaz erkek.
Ha, gümüşün de bir sınırı var.
Gümüşün de sınırı var erkeğe. Hatta Ee, bir parmağına takmış üç gram, buna takmış, buna takmış, buna takmış. Bir gün gördüm on tane yüzük takmış adam parmağına.
Oh.
on tane. Dedim bu normal bir adam değil. Bunlar konuşmaya da değmez dedim. Geldi bana bir soru sordu. <laughs> Soru sorunca dedim ki bak sen kaşındın dedim. Ben kend, sana, seninle konuşmayacaktım ama bu on tane parmağı on tane yüzük ne oluyor dedim. Dedi ki bir tane parmağa bir yüzük bir sünnet sevabı alıyorum. on parmağa on yüzük on sünnet sevabı alıyorum dedi.
Ha.
Dedim ki öyle değil. Bak kitaplarda der ki erkeğe altın ve gümüş yasaktır. Gümüş de yasaktır erkeğe. Ancak erkeğe gümüş yüzük bir dirhem illa dirhemen vahiden diye bir dirheme müsaade edilmiş. O da üç gram eder. Seninki otuz gram ediyor. Kuyumcu dükkanı gibi, gümüşçü gibi. Bu doğru değil deyince kitaptan yerini istedi benden. Kitaptan gösterince ha doğruymuşsun hocam dedi.
Hmm.
Şimdi onun da bir sınırı var. Demek ki takıların sınırı var. Ama kadınların e, bu zinet konusunda bir sınırı yok. Yani altın bilezik takabilirler, kolye takabilirler, halal peygamber zamanında takmışlardır. Orada bir sınır yok.
Peki. Çok teşekkür ediyorum hocam.